Halikul bari'ul musavviru lehul esmaul husna. Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ard ve huvel azizul hakim. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabihi ve meşâihinel kiram. Bir cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin ya Rabbi ya. Allah'ım Celle Celaluhu ardımızdan dua edecek, hayır hasenat edecek evlatlarımızı, dostlarımızı eksik etmesin. Amin. Allah'ım son nefeste hüsnü hatimeyle çene kapmayı nasip eylesin. Amin. Rabbim dünya ve ahirette bizleri dostlarından ayırmasın. Amin. Ehl-i sünnet itikadından ayırmasın. Amin. Ortalık toz duman. Demin e, şeyde e, yaş kırk dört, e, seksen iki doğumluyum. Medyada gördüm. E, menzil cemaatinde efendim düğün, e, düğün. Orada bir kavga çıkmış. Yani sofiler birbirine böyle sen işte şöyle böyle öldürür, öldürür mü dedi, bir şey dedi.
İnsanoğlu yani hakikaten acayip bir varlık. Halbuki hemen bir insan böyle bir insana işte seni asarım, işte seni öldürürüm böyle hiddetlenmemesi lazım yani. Tamam oldu, bir orada hata olmuş olabilir, kusur olmuş olabilir. Alttan almak lazım değil mi? Hele hele de, hele hele de yani bu bir sofi ise, bir devrişse, bir ihvansa böyle pamuk gibi olması lazım. Yani bu kavga işi bu devrişe gitmez yani. Şöyle düşündüm. Bir de onu o videoyu paylaşmışlar. Altındaki yorumlara bir baktım. Aman Allah'ım. Ne kadar hakaret. Ne kadar hakaret. Ben de bir yorum yazdım. Niye? <laughs> Menzil cemaati iyi bir cemaat. Ehli sünnet bir cemaat. Bu dedim e, yorum kısmına dedim hakaret edenler siz adam değilsiniz. Öyle bir şey yazdım. Siz boş adamsınız yazdım. Yani tarikatlara hakaret en ufak bir şeyle e, hak, e, hatalarda hemen e, veryansını yapıyorlar. Ya sahabe-i kiram efendilerimizin zamanında bile olmadı mı kardeşim? Oldu. İnsanın olduğu yerde hata olur, kusur olur, kavga olur, gürültü olur. Yani her şey olabilir yani. Yani kavga gürültü oldu diye onların gitmiş olduğu yol yanlış olmuyor yani. Adamlar sapına kadar şeriatçı adamlar, Allah Allah diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine tabiler. Adamların başında mürşidi kamil var. Yani ne yani ne? Namaz kılmayan adamlar, cuma namazı kılmayan adamlar, abdestsiz, gusülsüz adamlar, nevdü belirsiz adamlar çıkıyor. Hemen işte menzilde kavga çıkmış. E gelsin hakaretler, gelsin yorumlar. Yürüyün gidin işinize ya. Allah Allah, Allah Allah. Şu yoruma bak. Herhalde çocuk bu. Sakal yok. Sakal çıkmadı. Cübbeli Ahmet hocamızı çok seviyoruz. Başımızın tacıdır. Kardeşlerim, aslında bugün <laughs> sohbette var. Sohbete de gitmem lazımdı saat sekiz on beşte. Bugün bir fırsat bulup bir on dakikada olsa efendim aleykümselam birkaç bir şey konuşayım istedim Efendi Hazretlerinden. Bu yayını açmamın sebebi de bir üniversite hikayesi, üniversite kanalının hesabının hikayesindeki mezun olmuş üniversite kardeşlerimizin fotoğrafları, altındaki yorumlar.
Açık seçik hanımefendi kardeşlerimiz, içlerinde tek tük kapalı da olsa, ha bunların özel hayatı bizi alakadar etmez. İmanlı, imansız, şu bu, Müslüman, Müslüman değil, dinde zorlama yok, kendi bilecekleri iş. Şimdi Ehlullah'ın penceresinden baktığımız zaman tam bir ağlanılacak bir hal var aslında ama e, sanıyoruz ki tamam ben üniversite okudum, o tamam. Abdest, namaz, zikir, gusül, iman, itikat ne halde acaba? Şimdi Efendi Hazretlerimizin kitabı önümde, önümde. Üniversitelerle alakalı bak sözlerinden birkaç tane okuyup yayını kapatacağım. Sultanımız, Mürşidimiz Mahmud Efendi Hazretleri buyurdu ki, üniversiteye git gel git gel nihayet bir diploma veriliyor. Onu alan da kendini bir şey zannediyor. Ne büyük e, zannediyor. Ne Kur'an-ı Kerim'i ne de bir şeyi beğeniyor. Bir İngiliz Kur'an-ı Kerim'in büyüklüğünü anlıyor da bizim üniversitelimiz anlamıyor. Müslümanlar başımızın çaresine bakalım. Bunun da çaresi Kur'an ehli olmaktır. Mahmud Efendi Hazretlerimizin sözüne bak. Kur'an'ın kıymetini anlayanlar müstesna. Müslüman olanlar anadan atadan işin ehli insanlar müstesna. İmam Hatiplerin açıldığını duyunca Efendi Babam Kuddise Sirruhu, şimdi buldular dini yıkmanın yolunu dedi. Neden? Çünkü o okullardaki ilmin kafi gelmeyeceğini, mihrapların ve minberlerin ehil olmayanların eline kalacağını bildi de ondan. Ama şimdi yavaş yavaş İmam Hatipleri de beğenmemeye başladılar. O kadar ilme bile razı gelmiyorlar. Bu iş nereye gidiyor? Tam gavur olmaya demiş. Allah Allah, Allah Allah ya Rabbi. E tabi okullarda e, itikadı bozuk çok hocalar var yani. Allah'ım onları oralardan defi izale eylesin. Oralara efendim ehli sünnet hocalarımızı nasip eylesin. Amin. Diploma ile Mevla'nın huzuruna varınca tamam git cennete mi diyecek sana? Diploma ile Mevla'nın huzuruna varınca tamam git cennete mi diyecek sana? Yani bu zamanda hele hele ya üniversite okuyup Temizlik şirketine giren, inşaatlarda çalışan, çöpçülük yapan, tekstillerde çalışan, marketlerde çalışan çok kardeşlerimiz vardır. Yani dört sene üniversite, kaç sene lise, yani o kadar oraya emek etmektense gidip de bir ustaya çırak olunsaydı daha iyi olurdu. Yani bir insan bugün bir araba ustası olsa, tamircisi olsa paraya para demez. Ne bileyim bir inşaat ustası olsa bugün üç dört bin lira günlük yevmiyesi. Yani memur olmak ne ki? Bugün bir memurun aldığı maaş hadi olsun altmış yetmiş bin lira. Gel İstanbul'a otuz kırk bin lira kira. Ne oldu? Ancak kendini geçindirir yani. Efendim İbrahim Kalıncı, bu site Yahudilerin ve sen Yahudilerin olduğu bu sitede vaaz veriyorsun. Ya geç, boş konuşuyorsun. Hocalarımız bütün burada vaaz ediyor. Yani üniversite okumaktan bir ustaya çırak olmak her zaman daha karlıdır. Hele bu zamanda. Ha elbette ki tıp okunur, mimarlık, mühendislik lazım olan şeyler, önemli olan şeyler mutlaka okunması lazım ama çoğu bölümler yani boş, gereksiz desek yeridir yani. Üniversite akrep yuvasıdır. Ben bunu diyorum, siz isterseniz can verin oraya. Hepiniz he, haberiniz olsun. İslam ile harp ediyorlar, İslam'a kurşun sıkıyorlar, İslam'a top atıyorlar. Yani Ehlullah'ın e, okumaya karşı olduğu yok. E, şundan dolayı yani kızlar ayrı okulda, erkekler ayrı okulda olursa bu şekilde olur diyor. Yani kızlar, erkekler karman çorman beraber ha ha hi hi aynı masada aynı yerde e, bunlara rıza göstermiyorlar. Yani öyle bir okul olsun ki diyor, yani bayanların hocaları da bayan olsun, erkeklerin hocaları erkek olsun. Yani kız erkek birbirine karışmasın. Böyle bir okul oldu mu hiç kimse ona bir şey demez yani. Bundan dolayı bu haramla iştigal olduğu için Evliyaullah bunlara böyle diyor yani. Bir de yani okulların içerisinde hani böyle din eğitimi, yani ahlak eğitimi, yani geldik gidiyoruz bak önümüzde bir ahiret var, ebedi hayat var gibi gibi. Efendim yani ebedi hayattan haber vermesi lazım. Yani okudun okudun vali kaymakam oldun. E, öldün gittin, abdest namaz, ebedi cennet hayatı var. Cehenneme gittikten sonra ne anladık bu işten? Ah üniversite, yağsız, tuzsuz, şuursuz üniversite. İnsanlarda zaten tam bir şuur kalmadı. Ufacık bir şeyler var, onları da orada kaybediyorlar.
Bugünkü okullarda insanı on altı sene uğraştırırlar fakat ahirete ait en ufak bir şey öğretmezler. Bak Efendi Hazretlerinin söylediği bu. Ahirete ait en ufak bir şey öğretmezler. Bu milleti fakir gönderecekler öbür dünyaya. Diploma ahirette işe yaramıyor, haberiniz olsun. İslami ilimlerden alınan icazet işe yarıyor buyurmuş. Dünya ilimlerini tahsil etmek diploma kazandırıyor ama e, dünya ilimlerini tahsil edenlere Allah'ı öğretmiyorlar, namazı, haccı, zekatı öğretmiyorlar. Onların kitaplarında yazmıyor bunlar demiş Mahmud Efendi Hazretlerimiz. Kur'an-ı Kerim'e dönülmedikçe olmaz. Yunan felsefesi seni öldürür. yetmiş yıldır Yunan felsefesi okuttunuz. Peki ya neredeyiz? Yerin dip menziline indik buyurmuş Efendi Hazretlerimiz. Fikri Efendi'ye bağlı değiliz biz kardeşim. Biz Efendi Hazretlerine devam ediyoruz. Üniversite okuyan gençlerimize belki beş paralık dünyalarını kazandırıyorlar ama ebedi olan ahiretlerini kaybettiriyorlar. E, bu onlara yapılan ne büyük hakarettir. Bir insanın ebedi hayatıyla oynamak büyük bir hatadır. Allahu Teala bu bir kulunun dünya hayatıyla oynayana büyük cezalar veriyor. Onu kahrediyor da ya bu ahiretle oynayana ne yapar acaba? Allah Allah, Allah Allah. Papazdan okumalar hep rütbe için. Gideyim İngiltere'de doktora yapayım da üniversite beni rektör etsinler diye düşünüyorlar. Üniversitelerde bunlar hep var. Bilginin çokluğundan havada kuşları kapsan seni adam saymıyorlar. Herkes kendi adamını kayırır. Sen de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, onun vekillerinin adamı ol da onlar seni kayırsın. Allahu Teala bizi o asilerin adamı olmaktan muhafaza etsin. Habibi sallallahu aleyhi ve sellemin ve varislerinin adamı olmakla müşerref etsin. Amin. Bugünkü okullarda tahsil yaparsan başbakan da, vali de, kaymakam da olursun deniliyor. Bütün maneviyattan soyulmuş cas cavlak olarak üniversiteyi bitiriyorlar. Üniversiteyi bitiriyorlar. Üniversiteden mezun olunca maksada eril, erildi, daha bir vazife kalmadı zannediliyor. Halbuki daha Subhaneke'nin sini okumamıştır.
Yani daha maksada başlanmış değil. İlkokulu sekiz sene yaptılar. Çocuklarımız oradan on beş yaşında mezun olacaklar. Kız çocuklarının da erkek çocuklarının da bu yaşta İslami sorumluluğu başlamış olacak ama onların İslam'dan haberleri olmayacak. Hem de onlara artık medrese tahsilinin gerekliliğini ve güzelliğini nasıl anlatılır? Bana okulu dışarıdan bitirme hakkında soruyorlar. Bu şeriat ilmine hiçbir şeyi ortak etmeyin. Ortak ettiğiniz zaman şeriat ilmi üvey kalıyor buyurmuş. Yani herkes kendi başının çaresine baksın. Mutlaka efendim tefsir, hadis e, ilimlerini okusun. Ehli sünnet hocalarımızın sohbetlerini dinlesin. Mahallelerinde, semtlerinde ehli sünnet hocalarımızın sohbetlerine katılsınlar. Kardeşlerim, imanlarını, itikatlarını kurtarmanın peşlerine düşsünler. Allah'ım muvaffak eylesin. Yani öyle sözler var ki okusam herhalde beni taşlarsınız kardeşlerim. Bu okullar cehennemin asfaltı, zinanın asfaltı. Allah Allah. Şimdi tutturmuşlar istikbal istikbal. Onun için çocuklarını medreseye göndermiyorlar, mektebe gönderiyorlar. Hocaların çoğu bile bu işi anlamamış. Şimdi medreseye giden çocuklarımız bile internet belasına tutuldu. Eskisi gibi verim alamıyoruz. O da ayrı bir dert. Mahmud Efendi Hazretleri buyurmuş ki haberiniz olsun bu okullar batırıyor Türkiye'yi. Haberiniz olsun bu okullar batırıyor Türkiye'yi. Yani arkadaş nasıl bir cenderenin içindeyiz? Ya müthiş sözleri var. Müthiş kardeşim. Bu adamlar bu milleti harçlıksız ahirete gönderecekler. Bu işin hulasası budur.
Vallahi sadece üniversiteyle kalsalar da hocalardan dini öğrenmeseler meşe ağacı onlardan bin kat daha iyidir. Üniversite tam seni Avrupa adamı yetiştiriyor. Bizim üniversiteler bizim elimizde değil, papazların elinde. Onlar nasıl derse öyle yapıyorlar demiş. Bugün en büyük iyilik Kur'an-ı Kerim'i öğretmektir. Büyük şeref, vallahi billahi tallahi en büyük şey odur. Bak Efendi Hazretleri yemin etmiş. Üniversitenin onun yanında ismi bile yok buyurmuş Efendi Hazretlerimiz. Allah'ım ondan razı olsun. Allah'ım şefaatlerine nail eylesin. Amin. Peki kardeşlerim, ben daha çok sözler var da kitabı almanızı tavsiye ederim. Başıma da inceden bir ağrı girdi, girdi. on dakika var, sohbete gideyim ben aşağıya İhvet'e. Ee, sohbete gidelim kardeşlerim. Sohbetsiz olmaz. Efendim yarın da var inşallah Yusuf hocamızın sohbeti. Yarın da Allah nasip ederse ona gideriz. Pazar sabahı da sohbet var. İnşallah Mahmud Efendi Camii'ye de gideriz. İnşallah öyle öyle ölünceye kadar, son nefesimize kadar sohbet yolunda, namaz yolunda, zikir yolunda, tarikat yolunda, Allah dostlarının yolunda Rabbim cennete kadar ulaştırsın cümlemizi. Allah'ım Celle Celaluhu son nefeste hüsnü hatime nasip eylesin. Kardeşlerim dua eder, dua beklerim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun diyorum. Ee, yorumlar çok geldi ama okuyamadım. Saddam'ı seviyor musun? Saddam Hüseyin'i seviyorum, evet, Müslüman adam. Aleykümselam. Hocam para yolla bize. Parayı hoca bulursa yollasın sana. Adam konuşmayı bilmiyor. Ne haram ne değil, ne nereden bilsin. Evet. İnşallah Türkiye batmayacak. İnşallah. Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki Türkiye uyuyan aslan. Türkiye uyuyan aslan. İnşallah o aslan bir gün uyanacak. E, ne zaman uyanacak? Biz Kur'an'a dönersek, Peygamber Efendimiz'e dönersek, Allah'ın dostlarına dönersek, ilim meclislerine, camilere dönersek Türkiye uyanır, o aslan uyanır. yirmi bir dakika olmuş.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Alevi kardeşim, Allah'ın tövbe kapısı açıktır. Bin kere de günaha düşsen tövbe kapısı açıktır. Yeter ki samimi bir şekilde tövbe et. Tamam. Allah'ın Allahu Teala affeder. Tamam.